Merhaba sevgili koçlar. Yakın çevrenizle olan ilişkileriniz ve kalabalık sosyal gruplar içinde yürütülen faaliyetler hayatınızda daha büyük bir önem kazanmaya başlayabilir. Sosyal örgütler veya hayır kurumlarında da görev alabilirsiniz. Bugün üç Ağustos iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen Ay, hassas ve yaratıcı enerjiler veriyor. Manevi ve ruhsal kavramlara, sanatsal çalışmalara zaman ayırabiliriz. Ruhsal ve bedensel terapi ve şifa çalışmaları yapmak için de uygun bir gündeyiz. Çevremizdeki kişilere karşı daha duyarlı olabileceğimiz için yardım çalışmaları da yapabiliriz. Akşam saatlerinde Ay, Yengeç burcundaki Mars'la üçgen açı yapacak. Evimiz ve ailemizle ilgili konulara zaman ayırabiliriz. Aslan burcundaki Jüpiter, Akrep burcundaki Satürn'e kare açı yapacak. Maddi konularda sıkıntı ve kısıtlama hissedebiliriz. Aile büyükleri ve kariyerle ilgili görev ve sorumluluklar ciddi konulara bizi yönlendirebilir. İhmal ettiğimiz konular sıkıntı yaratırken geçmiş çalışmalarımızın ödüllerini de alabiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz